Rezervasyon formundaki ilk butonumuz detaylar butonu. Buna tıkladığımız zaman önce rezervasyonla ilgili kısa bilginin olduğu bir kart açılır. Burada Q saati dediğimiz bir alan var. Misafir geldiğinde ve odası hazır değilse ve kuyruğa alındıysa kuyruğa alma saati buradaki alanda gösterilir. Odanın gerçek check-in ve gerçek check-out tarihleri ve saatleri burada kayıt altına alınır. Misafirin ödediği bir miktar varsa konaklamaya başlamadan önce buradaki ödeme kısmına yazılır. Bir rezervasyonun konaklaması ya da ekstra harcamaları başka bir folyoya yönlendirilebilir. Bu yönlendirme folyo bilgileri rezervasyon kartında seçilebildiği gibi rezervasyon listelerinden de çoklu seçimle yapılabilir. İstenirse rezervasyona bir ödeme statüsü buradaki alandan belirlenebilir. Sağ taraftaki kısımda ise kanalla ilgili bilgiler bulunur. Mesela bu rezervasyon booking nokta com üzerinden gelmiş yeni bir rezervasyonmuş. Eğer bu rezervasyonun bir iptali, değişikliği olsaydı buradaki log kısımlarında bu bilgiler de yer alıyor olacaktı. Booking'den gelen rezervasyonların komisyonları otomatik olarak rezervasyon kartına yazılır. Bakın şöyle, bu rezervasyon için elli nokta kırk dokuz euroluk bir komisyon ödenecekmiş. Burada yüzde onluk bir komisyonmuş.